Düzce Belediyesi tarafından yapılan açıklamada, belediye tarafından iki bin on yedi yılında faaliyete geçirilen ve iştirak şirketi Beltur çatısı altında bünyesinde çalışan on beş engelli gençle birlikte faaliyetlerini başarılı şekilde sürdüren Kusursuz Kafe altıncı yaşını coşkuyla kutladı. Kusursuz Kafe'de gerçekleştirilen altıncı yaş kutlamasında AK Parti Düzce Milletvekili Ercan Öztürk, Düzce Belediye Başkan Yardımcıları Oya Kocaman, Barış Bayrak ve Beytullah Yılmaz'ın yanı sıra İl Genel Sekreteri Hayri Şen, DÜSED Başkanı Nurullah Çelebi, Beltur A Ş Genel Müdürü Erdem Yılmaz, Muhtarlık İşleri Müdürü Gönül Asuk da kafenin kusursuz çalışanlarını yalnız bırakmadı. Etkinliğe katılan şarkıcı ve sosyal medya fenomeni Bilal Göregen'in seslendirdiği şarkılarla birlikte sahneye çıkan kusursuz personeller hünerlerini sergilerken, protokol üyeleri ise kusursuz personellere alkışlarıyla eşlik etti. Göregen, Düzce'de bulunmaktan mutluluk duyduğunu ifade etti. Düzce'de engellilerin çalıştığı bir kafenin bulunmasından dolayı gurur duyduğunu ifade eden Göregen şöyle konuştu.
Engelli arkadaşlarımız engelleriyle engelleri engellemişler o kadar ki. E, nice böyle engelsiz kafe gibi engellilerin istihdamının ve tabii ki hayata kazandırılmasının önünü açacak hizmetlerin çoğalmasını diliyorum. Ben bu noktada gerçekten de fedakar başkanımız, cefakar başkanımız Sayın Doktor Faruk Özlü'ye çok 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 teşekkür ediyorum. İyi ki varsın Faruk başkanım diyorum. İyi ki varsın Faruk abim diyorum. Gerçekten de engelli olmak başarıya engel değildir ve bu arkadaşlarımız da burada maharetlerini sergileyerek bunu en iyi şekilde gösterdiler. Düzce'mize yakışır, Düzce'mizin kimliğine yakışır bir ortam kazandırılmış gerçekten de şehrimize.
Kutlama programı kafenin altıncı kuruluş yıl dönümü anısına hazırlanan pastanın hep birlikte kesilmesiyle sona erdi.